Fotospor sabah saatlerinde Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın Fenerbahçe derbisi 11'inde Tammy Abraham ve Tiago Djalo'nun 11'de olmayacağını yazdı. Yerlerine Gabriel Paulista ve El Bilal Toure oynayacağını savundu. Başlığı da Beşiktaş'ta iki yeni transfer derbide kulübeye geliyor diye verdi. Sergen Yalçın da, Fenerbahçe derbisine çıkardığı 11'i Fotospor zaten sabah saatlerinde duyurdu. Beşiktaş'ta tam Fotospor'un dediği 11 ile sahaya çıktı. Ersin, Gökhan, Paulista, Emirhan, Rıdvan Orkun, Ndidi, Rafa, Cengiz, Cerny Toure. Sergen Yalçın, Abraham'ın yerine Toure'yi sahaya sürmesini şu şekilde açıkladı. Bilal zaten santrfor. Biz santrfor diye aldık. Bazı oyunlarda kenarda kullandık. Bugün böyle başlamayı uygun gördük. Oyunun devamında takıma, bireysel performanslara bakacağız. Oyunun devamında başka planlara da dönebiliriz.